Her şeyi parçalayın. Her şeyi kırın.
Hadi kırın her şeyi.
Hiçbir şey bırakmayın.
Paramparça edin.
Hadi parçalayın.
Kırın. Kırın.
Hadi vurun.
Yakın.
Hadi.
Hadi.
Evet.
Her şeyi parçalayın.
Kır şunu.
Mahvedin.
Durun!
Her yeri dağıtın.
Evet işte böyle.
Ne var ne yok kırın.
Yapmayın!
Hadi kırın.
Hadi.
Hayır!
Her şeyi parçalayın hadi.
Yıkın her yeri.
Yakın.
Hadi.
Parçalayın.
Yakın.
Hayır, yapmayın!
Hiçbir şey sağlam kalmasın.
Hadi onu da kır.
Ah! Durun!
İşte böyle.
Yıkın hepsini.
Lütfen!
Evet, işte böyle.
Durun! Yapmayın! Hayır!
Atın hepsini.
Eğer her şeyi parçalarsanız çocuklarınız nerede eğitim alacak ha?
Kapa çeneni. Bu akşam saat yedide bir otobüs var. O otobüse bin ve bir daha sakın geri gelme. Seni bir daha buralarda görmeyelim.
Öyle mi? Hepsi bu mu yani? Elinizden bu mu geliyor? Kırın, dökün, parçalayın. Devam edin. Siz sadece bunu bilirsiniz. Bir çocuğun annesi, onun hayatındaki en önemli öğretmenidir. Ama sizin o ilkel gelenekleriniz buna engel oluyor. Ama eğer siz böyle davranmaya devam eder, kırıp döker ve her şeyi parçalarsanız bu çocukların anneleri ne olacak? Ha? Söylesenize. İsterseniz burayı yerle bir edin. Ama ben hiçbir yere gitmiyorum. Buradan asla ayrılmayacağım. Sizin gücünüz beni göndermeye yetmez. Ben burada devletin bir memuruyum. Bunu bilmiyor musunuz? Buna nasıl cüret edersiniz? Maaşımı hükümetten aldığım için benim güvenliğimden de onlar sorumlu. Beni iyi dinleyin. Eğer bana bir şey yaparsanız hapsi boylarsınız.
Ben, ben gerçekten çok üzgünüm. Yanınıza gelip size destek olamadım. Sen gittikten sonra muhtar adamlarını yolladı. Evimi, işimi elimden almakla tehdit ettiler beni. Başka seçeneğim yoktu. Ben basit sıradan biriydim. Bakmam gereken bir eşim ve çocuklarım var. Cesaret edemedim. Sizi bu konuda uyarmıştım. Bu köyde hiç kimse size destek olmaz demiştim. Hiç kimse bu insanlara karşı kazanamaz. Senden bir şey isteyeceğim. Lütfen bu, bu köyü terk edin ve bir daha dönmeyin.
Hayır Purushottam. Hiçbir yere gitmiyorum. Kalıp savaşacağım. O gün gelmediğin için seni suçlamıyorum Puruş. Senin bu savaşta kaybedecek çok şeyin var. Ama benim hiçbir şeyim yok. Hemen pes edeceğimi sanıyorsan yanılıyorsun. Umudumu kaybedersem yenilirim. Ben umudumu henüz kaybetmedim. Bu savaşı ben başlattım. Sonunda ya bu savaşı kazanırım ya da ölürüm.
Kesariya Balamu.